Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugünkü videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da bir parkur map oynuyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, skinimi beğendiyseniz beğendim deyin, yani yorumlara beğendim deyin. Skinimi değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi, bana bir fikir verin ya da vermeyin yani. <laughs> Ben değiştirmeyeceğim büyük ihtimalle bunu. Çünkü bayağı bir sevdim skin'i. Hazırsanız neyse başlayalım lafı uzatmadan. Ee, şunları okuyalım. Welcome to Parkour Challenge. Ee, follow me on Twitter. Twitter'dan takip edin diyor. Bu da galiba Twitter hesabı. Gamertag oyuncu tagı da Legendary Slayer. Legendary. Thank you demiş. Ben de thank you. Ben de. Thank you. I am thank you. Yeah, I am thank you. Bu ne demek artık? Ben teşekkür ederim. Evet. Başlayalım. Bu map'i daha önce arkadaşlar Çağdaş oynamıştı. Çağdaş ve Doruk. Onların da kanalına abone olursanız sevinirim. Ee, Çılgın Çocuk adlı bir kanalları var. Ve altı aboneleri var. yirmi altı videosu var. Ona da abone olun. Bana da abone olun. Ee, videoma like atarsanız sevinirim. Ee, bana da abone olursanız daha çok sevinirim. Açıkçası. Yani bir e, YouTube kanalı olan bir insanın en çok seveceği şeylerden biri like ve abonedir arkadaşlar. Yani onlara destek, ne kadar bize destek çıkarsanız. Mesaj geldi ya. Ee, iki herkese destek çıkarsanız işte destek çıkın. Uzun lafın kısası destek çıkın. Destek çıkmak güzeldir. Ben hep destek çıkarım. İşte bana da destek çıkın. Çağdaş'a da ve bu parkurun da. Tamam. Tamam, küfür etmiyorum. Bir şey demiyorum, sustum, tamam. He fucked that. Yes, atladım. Evet, şimdi şuradan da hop, ikide bir mesaj geliyor. Mesajlar için kusura bakmayın. Evet. Şöyle atlayalım. Şuradan da atlayalım. Hop. Hop. Allah. Burada düşersem ağlarım. <laughs> Evet, düşmedim zaten. Arkadaşlar şu ileri görüyorsunuz. Kapının üstündeki bloğu kırdım çünkü oradan atlanmıyordu. Ben de onu kırdım. Ee, öyle atlayabiliyorum. Yani çünkü daha önce oynadım parkuru. Sonra videosunu çektim. Evet. Düştük. Devam edeceğiz baştan. Şunu atlayabilirsem. Heh, tamam.
Buradan da şunu atlarsam aynen. Aynen. Aynen abi, burası zor ya. Burayı hep geçemedim ya. Burayı hiç geçemedim. Burası çok kötü ya. Hop. Evet. Evet. Um. Demek ki orada çift atlayacağız ya. Hep orada düşüyorum. Demek ki orada iki kere şey yapacağız. Basacağız ilerleme tuşuna. Hızlı koşacağız yani. Ya. Neyse. Ya. Yemin ediyorum hep aynı yerde düşüyorum. Hep aynı yerde düşüyorum ya. Ulan orayı geçeceğim. Orayı geçeceğim arkadaş. Ya. Artık buradan başlayacağım valla. Yok abi, bu ne ya? Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Heh. Sonunda. Evet. Hadi. Yay! Oh ya, bu ne? Ya ya. Evet, parkur videosu bitti arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Bu kadar. V'si yok. Oha oha. Evet, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tabii ki de abone ve like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.